Nulls Brawl'da yeni skinleri deneyeceğiz. Evet, ilk önce Atomik El Primo'dan başlayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an giriyor. Ben şöyle biraz susacağım girene kadar. Susunca hemen giriyor. Şimdi yalanı girecek. Girdi lan. Lan uydurduğum şey. Uydurduğum taktik yeni taktik. Tıt. Takım arkadaşım öl. Öl. Doğru biliyorum, ölmüyorlar. Jackie sen de paralıyorsun biliyorum. Bu ilk yük bana. Keşke oyunda şöyle bir şey olmasaydı arkadaşlar. Hani yük alıyorsunuz ya. O arkadaşına girmeseydi keşke. Arkadaşına da yük gelmeseydi. Öleceksin lan. Ya sen nesin? Allah can. Öl lan. Sen gidi üç. Üç. Lan ne bakıyorsun lan trek. Öl lan. Allah cevanı. Allah cevanı. Lan nasıl? Oyun bug'a soktum. Helal olsun arkadaşlar, bana helal deyin. Oyuna bug'a soktum lan. Şimdi diğer skinimizi deniyoruz. Pokustar diye bir tane skin. Brawl Pass'la alınıyor. Evet. En kötü yanı. Ben oyunun yapımcısı olsam o skin'i ya seksen taşa satardım ya da otuz. Evet, pek beğenmedim yani. Aa, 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 ölüyorum. Aa, aa. Ben ne yapayım abi? Mal mal işlerle uğraşıyorum, yemin ediyorum ya. Bir YouTube kanalım var. Aa, YouTube kanalı değil. Küfür kanalına çevirdim oğlum. Küfür kanalı. Tabii ki de öyle bir şey yok. Oha lan, ikimiz de Pokestar'ız. Hello hello hello. Pokestar da al. İçinden geç gel. Pokestar. Biz Poco'yuz. Evet. Kaplumbağaların efendileri. Poco. Öl. Ulan var ya. Seni gidi üç. Üç. Adi. Öl lan. Öl. Cambaz. Aferin bana. Öl lan. Eee, gelmedi ki. Gelmedi ki. Öl lan. Huy araba. Bizim diğer Poco nereye gitti? Arkadaşım göstermiyor.
Şu dört yüklüden mi kaldık yani? Aa bak beni ittireceksin kardeş. Sen ne yapıyorsun? Sen ne alakasın bir yük Spike ya? Ha dört yüklü Gale ya ittir, ittiriyor, gıcık ediyor beni. İki tane Poco. Bir Gale daha dalıyor. Ben on iki yüküm. Can bastı. Can basma. Senin benimle aynı güçlü olman gerek. Aksesuarın olmamalı. Yıldız gücünde olmamalı hiçbir şeyin. O zaman öl. Öl. Neden ölmedi? Hadi sen o taraftan ben bu taraftan. Hadi. Kendime vereceğim. Allah sana da verdim. Allah cezanı. Kardeş orada kaldın. Selam bebek. <laughs> Allah cezanı. Allah cezanı. Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya. Öl. Poco da öldü. Allah cezanı, adamlar dört yüklü bizi öldürdüler. Artık on dört yüklü oldular. Poco'lar ağlıyor. Poco'lar. Oha. Oyun çok hızlıya girdi. Sasen Kube. Diğer skin'i deniyoruz arkadaşlar. Diğer skinimiz karşınızda. Efsanevi de efendi. Şekerci efendi. Şekerci geldi. Şekerci. Şekerci efendi. Arkadaşlar ben susayım. Girsin oyuna. Yeni taktik ya. Ulan yine girdi harbi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Diğer oynayacağımız skin bu oyuna geldi. Allah cezanı. Diğer skin en son skin Astronot Sprout Sprout'tan oynayacaktık. Astronot işte bok gibi. Şaka lan. Küfür kanalı yine küfür. Piper seni döverim ben. O gelse döverdim. Seni döver döverim seni seni. Seni seni döver döverdim. Frank seni döver döverim. Şerefsiz öldürürsün, başkalarının yükünü çalıyorum. Seni döver döverim. Seni döver döverim. Ulan bazen kendime El Primo sanıyorum. Şu El Primo kafası elimde ya. Bak şeker veririm, bana dalma. Bana dalma. Şeker verirdim. Seni gidi adi. Bu da roket atıyor. Lan öleceksin. Mal. Mal. Neyse yine de kupa kazandık. Kupa kupadır baba.
Dört rütbe. Arkadaşlar diğer skinimize geçiyoruz. Nerede o? Neredesin? Ya diğer skin. Allah cezanı. Colette'in de skin'i vardı. Neyse onları denemiş olalım bari. Deneyelim. Deneyelim böyle. Deneyelim. Böyle deneyelim deneyelim. Allah, bağlantı kesildi arkadaşlar. Bağlantı kesildi. Allah cezanı. Türk Telekom sınırsız internet. Allah cezanı. Ulan video için sınırsız internet almışım. Param gitti. Allah cezanı. Uyuma lan sen de. Sen de. Arkadaşlar. Gel lan Sprout. Seni denelim. Deneye, denelim, den, deneyelim. Ara sıra dilim tutuluyor. Pardon. Bunun ultisini ben gerçekten bilmiyorum. Oha, attıktan sonra altın çıkıyormuş. Helal, uzayda altın madeni var. Kapı. Kapıyı açın lan. Şuraya bir duvar yok lan, şey adamın yanına koyak da adamın şey olsun. Türk Telekom'da fırsat mı fırsat? Oha! Uzay taşları. Dur bunu öldüreyim. Lan kendi şeyim bana geliyor. Öl lan seni gibi öç. Seni buraya kilitliyorum. Allah cezanı. Öl, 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 öl. Öl lan. Dış. Oo, burayı çok seviyorum böyle toplu toplu öldürmeyi. İçine bunu atıyorum. <laughs> Ulan şöyle ölün lan. Arkadaşlar. Hem bunu da denedik. Fazla denemeyelim. Videoyu kapatacağım. İşim var. Ve şimdi Colette'imizi deniyoruz. Kötü Colette. Zaten bunu bilmeyen vardır.